Yıllarca boş kalmış, restore edilmeye başlanmıştı. Yalıyı satın alan iş insanı Murat Bey, eşi ve on yaşındaki kızı Elif ile birlikte taşındı. Taşındıkları ilk gece Boğaz'da yoğun bir sis vardı. Dışarıdan martı sesi bile gelmiyordu. Yalı içeriden tuhaf şekilde çok sessizdi. Tahtalar gıcırdıyor, duvarlar soğuk nefes alıyormuş gibi üşütüyordu. Elif ilk gecede anne babasının yatak odasına gelip fısıldadı. Beni kim uyandırdı? Aile şaşırdı. Kimse, dediler. Ama Elif ekledi. Yatağın ucunda biri oturuyordu. Yüzü yoktu. Aile bunun uykusuzluk ya da kabus olduğunu düşündü. Ama ertesi sabah Elif'in odasında yerde tuhaf bir çizim vardı. Ahşap zemine tırnaklarla kazınmış bir sembol. Dairesel bir şekil ve ortasında üç çizgi. İkinci gece gece yarısı Murat Bey alt kattaki mutfaktan gelen bardak sesleriyle uyandı. Aşağı indiğinde mutfağın ışığı kapalıydı. Bir bardak yere devrilmişti ama bardak devrilmeden önce yerin üzerinde biri yürümüş gibi ıslak ayak izleri vardı. Ayak izleri merdivene çıkıyor, Elif'in odasına doğru gidiyordu. Elif'in odasının kapısını açtığında kız yatağında oturuyordu. Gözleri duvara sabitti. Kıpırdamıyor, sadece nefes alıyordu. Murat Bey yaklaşınca Elif dudaklarını oynattı. Köşede duruyor, öfkelendi. Köşeye baktığında kimse yoktu ama lamba bir anda patladı. Işık gidince odanın köşesinden boğuk bir hırıltı duyuldu. Üçüncü gece en karanlık olan aile artık evde bir şey olduğuna emindi. Bir hoca çağırdılar. Hoca eve girer girmez kapının eşiğinde durdu ve yüzü kireç gibi oldu. Bu evde seneler önce bir büyü yapılmış. Cin çağrılmış, geri gönderilmemiş. Hoca dua okumaya hazırlanırken yukarıdan tahtaların koşar gibi sesleri geldi. Ardından çığlık. Elif'in sesi. Herkes yukarı koştu. Elif odasının ortasında havaya bakarak ağlıyordu. Onu çıkardınız. Artık buraya geliyor. Bir anda bütün ev titredi, yalıdan derin bir inleme sesi yükseldi. Sanki ahşabın içinden biri geçiyordu. Koridorun ışıkları teker teker söndü. Sadece merdiven başında bir gölge belirdi. İnsan boyunda olmayan, kambur, ince kolları olan bir silüet, gözleri siyah değildi, boştu. Hoca, sakın bakmayın diye bağırdı. Ama Murat Bey bir an göz göze geldi. Gölge başını yana eğdi ve fısıldadı. Burası benim evim. Kapılar çarptı, camlar kırıldı. Hoca dua okumaya başladı. Elif bayıldı. Gölge merdivenlerden aşağıya doğru geri çekildi. Yalıyı bir sessizlik kapladı. Fısıltı gitti. O gece aile valizlerini bile almadan evi terk etti. Bugün o yalı hala Çengelköy sahilinde duruyor. Restorasyon bir kez daha başlatıldı ama kısa sürede bırakıldı. Gece bekçileri yalının içinden çocuk sesine benzer fısıltılar geldiğini söylüyor. Kimi zaman da pencerede ince bir gölge suya doğru baktığı halde görülüyormuş. Yalının duvarında hala aynı sembol duruyor. Dairesel işaret ve ortasındaki üç çizgi köylüler.